Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Boom Beach'in 2000. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar az önce normalde bir köyde almam fakat az önce baskın yedim ve maalesef kayıt gitti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım ne olacak. Aha lan. Ha şuraya gitmiştim. Evet şimdi en son şuraya dalacaktım. Adam iyice güçlenmiş. Adam ben gelene kadar güçlenmiş zaten. Bir de benim düzenimi kullanıyor. Ben böyle düzen yapmıştım. Köpek zürriyetsiz, zürriyetsiz. Şimdi hemen koşturalım şunları. Geçin geçin bakalım. Geç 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 geç. Tamam, direkt ona götüreceğim bu arada. Koş. Beyler koşun. Beyler. Beyler koşun. Beyler bayanlar. Beyler bayanlar öldürecek bizi. Öldürecek, öldürecek, öldürecek. Öldürecek bizi, öldürecek. Yapmayın ama yapmayın ya. Yapmayın şunu ya. Sen nasıl beni ele geçirdin bu arada dayı? Ben onu anlamadım. Ya ne oluyor size? Zukalar da patladı ya. Oğlum ne oldu? Ben şu an hiçbir şey anlamadım. Abi manyak mısınız? Kafayı mı sıyırdınız? Ne oluyor? Kafayı falan sıyırdı bunlar ha, ben size söyleyeyim. Şunu öldürün ilk bir ya. Zuka. Zuka ile alacağız onu. Verdiğimiz zayiata bak aga ya. Bu kadar gerek yoktu. Neyse. Evet arkadaşlar, önceki bölümü izlemişsiniz, izleyin. Aynı Clash of Clans mantığı. Köylere saldırıyoruz. Köyümüzü güçlendirmeye çalışıyoruz. Böyle. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Evet şunu yıksak yine işe yaramaz ki. Neyse daha çok şeye gitsin. Canı gidecek. Onu bile yıkamayacaklar ha. Yani şu şerefsiz kötü oldu ya. Zürriyetsiz seni. Seni zürriyetsiz. Bir de benim düzenimi kullanıyor utanmadan. Köyümü almış bir de utanmadan benim düzenimi kullanıyor. Sen kim alıyorsun da benim düzenimi kullanıyorsun? Hadi be. Hadi lan hadi son bir tane. Boşuna bir sürü zayiat verdik. Çavuş birik de gitti. Bir sürü zayiat verdik. Boşu boşuna bir de ya. Karavana gitti. Oh bunlar da yükseltildi vallahi. Çok iyi çok iyi. Oh oh. Sağ olsun seviyeler yükseliyor.
Sadece bu mesafe dışında her yeri görüyor mu lan? Oha. Ha, her yeri görmüyormuş. Tamam ben şuraya koyarım bunu. Ça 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 ça. Ay hiçbir şey geçemez ki buraya o zaman. Oğlum hiçbir şey geçemez ki buraya. Hiçbir şey geçemez abi buraya. Fark etmeyenler bunu. Yani bir şekilde yaparız bence bunu. Biraz düzeni düzelteceğim. Farklı bir şey yapacağım. Şöyle şunun arkasına saklayalım bu arada bunu da. Bu burada dursun. Bu da burada dursun. Tamam. Güzel düzen. Evet. Normalde ben şurada bir köy vardı. Ona saldırdım az önce ama fakat ben niye bak geçen videoda fark ettim, izledim. Ama fakat bu nasıl bir kelime, ağzıma dolanmış. Her videoda diyorum onu ya. Ama fakat ne ya? Ama fakat. Abi yok ya, yok. Algoritma bozuldu. Ama fakat ne saçma bir kelime ya. Neyse evet. İkinci köyümüze dalalım. Bugün toplam 3 köye dalacağız. Maalesef. Normalde daha fazla dalacaktık. Ama baskın yemeseydik. Ki baskın yedik. O sırada izlenir. Allah Allah. Hadi bakalım. Saldırın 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 saldırın. Evet evet evet. Bak yine Zukalar arkada kaldı yine. Yine. Ben bu arada boşuna attım onu. Atmasam daha mantıklıydı. Ölmüyor zaten. İki Zuka gitti yine. Karambole. Karavana. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. En azından aldık. Yeter. Evet şu an yıktık binayı. Güzel. Arkadaşlar bilmiyorum, ben saldırırken oyunla ilgili konuşuyorum ama isterseniz yani şeyle de ilgili konuşabilirim. Ne bileyim, soru cevap tarzı konuşabilirim. Yani şey, nasıl diyeyim? Mesela konuşurken bilgi veririm. Yok bu gelecek yok. Ya da direkt oyuna odaklanıyorum. Direkt oraya geçer, oraya saldırırız. Gerçi o kadar büyük şeyler olmasa da böyle yapmayı tercih ediyorum ben. Evet, arkaya koymuş zaten. Döşemiş bu abileri zaten ben. Neyse hadi bakalım. Nasıl ikisine vurmadı orada?
Bak. Bak. Adamı sinir ediyorlar da neyse. Tek tek vuruyor oyun. Şuradan bir dalalım. Şunu atacağım. Şunu atsam yetişir mi? Bir bakacağım, yetişmeyecek. Mümkünatı zaten tek atamıyor bile. Ölmesin kimse. Kimse ölmesin. Basacağım direkt. Direkt basacağım. Ha, basamıyoruz gerçi. Olsun. Hadi zayiat vermeyek diyecektim. İlla alacak onu. Son anda aldı vallahi. Neyse. Çok kısa oldu sanki videoya. Neyse şuraya hemen şöyle hemen takviyemizi yapalım. Başka acaba alabileceğim bir köy bulabilirsem dalarım. Şu 13'lüğü alamayız gibi geliyor. Yani bir zahmet alamayayım zaten. Şu 14'lüye bakalım. Evet bayağı alırım ya. Bayağı alırım. Herkese 6 karargah bak. Haksızlığa bakın arkadaşlar. Şuna bak. Herkes 6 seviye karargah etti. Şunlar da öyle. Al 6 8 olmuş bile. Yani bu hak mıdır, hukuk mudur? Hakkım yeniyor oyunda. Şuna bakın. Ya ne yapayım, adamlar 7 6. Lan savaşı bitir, yanlışlıkla daldım. Hak yeniyor burada. Çok büyük oyunlar oynanıyor. Neyse. Başka bir şey yapacak mıyız bir bakayım. Aa, çiftler kutusu ücretsiz. Basalım bakalım. Ne verecek? Oo, bayağı şey verdi ya. Hepsi boşuna gidiyor zaten. Kullanamıyorum. Bu arada arkadaşlar klan kurayım mı acaba bu videoda, kursam mı? Klan vardı ya bir yerde. Bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Bir yerde vardı, dur dur dur. Ha, team. Timler vardı, timler. Timler kuramıyor mu tim? Desteğe gerek yok. Destek de değildir. Burada da değildir gerçi. Düşüp duruyorum bu arada onbaşı giden. Bir onbaşı 1'e düşüyorum. Bir 2'ye düşüyorum. Belli olmuyor. Çok güçlüler benden, dalıyor bana. Daha grup kuramıyorum galiba. Bulamadım şu an hala. Of of of, bugünden kaç? 9 gün önceden beri var. Daha fazladan oynuyorum da. Neyse. 400 ama açıklamaya ne koyacağım?
Anam. Açıklamayı ne yapacağız arkadaşlar peki? Bu kadar şey yaptık. Tamam, roket atarla bir şey yaparız. Başka bir şeyimiz var mı? Tamam, başka bir şey gözükmüyor zaten görünürde. Video kısa olursa da olsun, yapacak bir şey yok. Yani bence bu yok. Ha, timler, ha tim. Tim diyor 6 karargah olmamız lazım. Dayı sen niye kafanı çıkarıyorsun oradan? Neyse arkadaşlar, artık kendinize iyi bakın. Bu videoyu burada noktalayalım. Yapacağımız bir şey kalmadı. Yeni video ne gelir hiç bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.